Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte C S G O Smoke taktiklerimizin üçüncü bölümüne karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü map'imiz Inferno. Evet arkadaşlar, ilk smoke'umuz Ruins Smoke. Buraya geliyorsunuz. Burayla bunun kesişimini alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sıfır gap'li. Hiçbir yerde gap yok. Şurada arada gözükmüyor. Böyle bir smoke. Aynı yerden set smoke var. Burayı alıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan yukarı tele. Tam ortasına atıyoruz. Allah kahretsin. Smoke atacağız arkadaşlar. Smoke attık. City smoke'u. Gayet de güzel bir city smoke. Gördüğünüz gibi sıfır gap'li. Bir de buradan bir city smoke'umuz var. Buraya geliyorsunuz. Bu köşenin hafif sağına, tam duvarın hizasına atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer smoke bitti. Bunda da sıfır gap. Gene hiçbir yer gözükmüyor. Sonraki smoke'larımıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki smoke'umuz A smoke. Buraya geliyorsunuz. Saksının en ucunun hafif soluna atıyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapanıyor. Sonra burada maviliğin ortasına geliyorsunuz. Buradan tam ortasına şuranın atıyorsunuz. Pardon. Hafif yanlış yer oldu. Evet evet pardon. Doğru atmıştım. Yanlış yere işaretledim. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Short smoke. Buradan orayı kapatacağız. Tam köşeye geliyoruz. Ben long smoke ile karıştırdım onu. Antenin ucuna left click. Normal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar long kapanıyor. Gayet de güzel kapanıyor. Hiçbir yer gözükmüyor neredeyse. Sonraki smoke'larımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki smoke'umuz buraya. Tam şu köşeye geçiyorsunuz. Hmm, şuradaki siyah nokta, yani siyah karalık var şurada bak. Gördünüz mü? Onun hafif yukarısına hafif koşarak atıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet de güzel kapanıyor. Çok da güzel smoke arkadaşlar, kullanırsınız. Evet arkadaşlar, şimdiki smoke'umuz Epstein. Buraya geliyorsunuz. Hatta tam şuraya. Buranın hafif soluna atıyorsunuz. Tam bir köşeye geliyor. Yani aşağı zıplamanıza yardımcı oluyor. Artı yani balkona çıkmanıza yardımcı oluyor arkadaşlar bu smoke. Yani altına falan atlayabilirsiniz. Bir de oradan aynı yerden smoke daha var. Aynı smoke ama yani şu smoke ama hafif yürüyerek atıyorsunuz.
Pardon. Az yürüdük. Yani böyle hafif koşuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu smoke. Buradan yani şu traktörün dibinde duran direkt smoke içinde kalıyor. Pit'teki de long'u kesemiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de şu smoke vardı. Buraya geliyorsunuz. Şu saksının en köşesinin hafif üstüne jump throw. Gördüğünüz gibi tam oraya düşüyor. Burada hafif bir gap var ama ona da idare edin. Hani tam side'ı kapatıyor işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.